Ah, köpek santralini açtı.
Kapıyı niye kapattınız? Kapıyı!
Allah seni.
Amına uçan taşşak saldırısı!
Kaçma kaçma, ne oluyor oğlum?
Makineyi aç. Makineyi aç.
Valla orada.
Oho, çalıştı.
Ben niye yürüyemiyorum?
Beyler ben bombaları
Ben böyle işin ta... Oh, ne? Arkamdan bir adet 49 geliyor tesis. La oğlum tesisi gök...
MTF squad reaches your destination. Awaiting containment of 4 SCP subjects.
Kaç kişi öldü acaba?
3 generators activated.
Bomba! Bomba! Yalnız bomba var bak. Şunu görüyor musun?
O kadar çok ses var ki kendi ayağımı yaladığımı kimse bilmeyecek.
Ne?
Benim MS'im bu kadar yüksek mi ya?
Hastalık olan mı? Neyse.
Ya.
Şu HPV'ye ban atabilir miyiz abi HPV'ye?
HPV kim lan?
Hastalık olan kanka.
Oğlum sen bunu nasıl yiyorsun?
Gelin Rus rulet yapacağız.
Nasıl oluyor?
Ne kadar devam. Düşene kadar devam.
Tamam.
Ölen gay.
Abi. Kamera dur. Ay!
Kamera sen bir adamsın var ya.
Gitmeyin öleceksiniz. Öleceksiniz.
Beyler asansörde bomba var bu arada. Asansörde bomba var. Asansörde bomba var.
Squad reaches your destination. Awaiting
Albayım emredersiniz albayım. Ne istiyorsunuz albayım?
En güzel çay.
Beyler asansörde bomba var bu arada. Asansörde bomba var.
Sana ya.